Merhaba canım takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle ebruli batiklik bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için şöyle 3,5 numara şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Görmüş olduğunuz gibi bir ters bir düz lastik ördüm. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, atkı, bere, şal ne başlarsak bir model 3 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde istediğimiz sayıya gelene kadar 3, 6, 9, 12, 3, 3 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 1, 2 ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 düz ördüm. 3 düz ördükten sonra bakın 1, 2 şu ilk baştaki düz ilmeğimizi alıyorum. Bu iki düz ilmeğimin üstüne atıyorum. Ve bir kez şişime doladım. Burası bir model. Modelimin birinci sırasında bu işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. 3 düz ördükten sonra şu ilk baştaki ördüğüm düz ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne bu şekilde atıyorum. Ve bir kez şişime doluyorum. Modelimi bu şekilde tekrar ediyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. 3 düz ördükten sonra bakın 1, 2, 3 şu üçüncü ilmeğimizi alıyorum. 2 ilmeğin üstüne bu şekilde atıyorum. Ve tekrar bir kez doluyorum. Sıra sonuna kadar yapılacak olan işlem bu. 1, 2, 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. Ördüğüm iki ilmeğin üstüne atıyorum ve bir kez doluyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. Ördüğüm iki ilmeğin üstüne atıyorum. Ve bir kez doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Aynı şekilde şu üçüncü ilmeğimizi alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Modelimizin püf noktası başlarken dolamamıştık ama bitirirken doluyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Kenar ilmeğini ters ördüm. Birinci sıramız bu şekilde. Modelimizin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. İkinci sırada hiçbir işlem yok. İlmeklerimizin tamamını ters örgü örüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimizi ters örgü örüyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sizlerin bir beğenisi bir yorumu bizler için çok önemli. İkinci sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz.
Modelimizin ikinci sırası arka yüzden tüm ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. İkinci sırada ilmeklerimizi ters örgü ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Burada modelimizi kaydıracağız. İlk başta modeli bakın başa kurmuştuk. Şimdi modelimizi böyle ortaya kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bakın iki modelin ortasına kuruyoruz. 1 2 3 düz ördüm. 3 düz ördükten sonra bakın 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Burası bir model. Bir kez şişime doladım. 1 2 3 düz ördüm. Üçüncü ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Bir kez şişime doladım. 1 2 3 düz ördüm. Üçüncü ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum ve bir kez şişime doladım. Modelimin ön yüzünden 3. sıramızı da bu şekilde tekrar ediyoruz. 3. sıramda da bakın aynı şekilde devam ediyorum. Şu 3. düz ilmeğimi aldım. 2 ilmeğin üstüne bu şekilde atıyorum. Ve bir kez şişime doladım. 1 2 3 düz ördüm. 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum ve bir kez şişime doladım bakın. 2 düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Üçüncü sıramda da yapacak olduğumuz işlem bu. Modelin arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. İlmeklerin tamamını ters örgü örüyorum burada. Dördüncü sıramızı ters örgü ördük. Burası bir model. Modelimiz bu şekilde hep 4 sırada tekrar ediyor. Videoyu başa sararak birinci sıradan itibaren tekrar izleyerek modelimizi 4 sırada tekrar tekrar kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırada ne işlem yaptıysam ikinci modeli de aynı yapıyorum. Birinci sıramın tekrarı kısa bir şekilde tekrar edeceğim. Kenar ilmeğinden sonra 1 2 3 düz ördüm. Şu ilk ilmeği alıyorum. Bakın kenar ilmeği değil. Şu üçüncü ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin üstüne attım. Ve bir kez doladım. Birinci sıramı bu şekilde kurmuştum. 1 2 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum.
Ve bir kez doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği aynı şekilde iki ilmeğin üstüne atıyorum. Ve bir kez doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Ve bir kez şişime doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Şu üçüncü ilmeği alıyorum. Bu üç düz ilmeğimizin şu üçüncüsünü alıyorum arkadaşlar. Bu iki ilmeğin üstüne atıyorum ve bir kez doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Üçüncü ilmeğimizi alıyorum. 2 ilmeğin üstüne atıyorum. Bu şekilde modelimizi bir kez daha sizlere tekrar etmiş olduk. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, harika, kolay iki şiş bir örgü modeli oldu. Ben ebruli batiklik iplerle anlattım sizlere. Çok güzel oldu. Bebek yeleği, bebek hırkası, yetişkinlere yelek, hırka, süveter, atkı, bere, şal örebileceğiniz bir model. Hem zarif hem de güzel bir örgü modeli. Şu modelimin güzeline bakar mısınız? Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz her ipe de yakışacak kibar bir örgü modeli oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.